Herkese yine merhaba arkadaşlar.
Ayağımı çarptım.
Şey, biz Mazaka'ya geldik. Ee, lunapark Harikalar Diyarı. Kayseri'de. Şu an girişindeyiz. Biz de işte burada hani iste, istediğiniz videoları izliyorlar. İstediğiniz videoları yazın demiştim ya. Ee, bu Luna Park'ta eğlendiğimiz bir günü istemiştiniz. Biz o yüzden şimdi eğleneceğiz. Eğlenebilirsek. Şu an buna bindik, çok kötüyüz.
Abi yukarı çıkıyor. Ama yavaş ya, değil mi aşkım?
Çok yavaş bu. Ah!
İniyoruz.
Ah!
Çeviriyor artık galiba.
Ama hızlı çevirmiyor. Ah! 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 Şimdi de şuna biniyoruz.
Evet, önümü yapmadı bu adam, başlamaz değil mi?
Bekle, daha başlama.
Bildin mi buna korkunç?
Ne bu, hiç ilgimi çekmezdi benim.
Yok, ben hep annem bindirmez. Abi ben bunu sevmedim.
Ya bunda bir şey olmaz ki. Dönüyorsun sadece.
Abi
Bunda hiçbir şey yok. Aa! Bağırma. Aa! Çok, çok kötü bu. Çok kötü mermi bu. Amına amına koyayım. Lan bu ne? Bağırma. Çok kötü bu. Merve çok korkuyor. Bu ne lan? Bir şey diyeyim mi Merve, ben kusacağım.
saçmalama. Saçmalama abi.
İğrenç bulanıyor.
Şu an alıştım ama.
Hayır yapma. Ne yapıyorsun?
Merve çocuk bindirdi.
Trene binelim mi Merve? Tren.
Binelim hadi.
<laughs> Bunun adı neydi?
Ondan çok korkmuyorum.
Roller coaster mıydı?
Yani yine de bilmiyorum ama.
Buna bineceğim.
İsim neydi?
Zeynep.
Zeynep'le karşılaştık. Bizi YouTube'dan tanıyormuş kendisi.
Evet, takip ediyorum sizi.
Beraber fotoğraf falan çekildik.
Çok yakışıyorsunuz.
Şimdi
Ben ağlıyorum.
Merve ağladı bildiğin. Bu sefer daha bir fazla oldu. Merve bildiğin ağladı.
Çok.
Aa, hadi artık. Aha şimdi gelecek Merve, yavaşladı. Aa, geliyor. Aa, hadi.
Videonun sonunda bitmiş halleri.
Biz daha fazla video çekemedik çünkü o bu yukarıdan aşağı inen şeye bindiğimizde en sonuna bindik. Çok kötüydük, yani böyle rengimiz falan değişmişti. Çok korktuk. Ben ona ilk kez bindim. Çok kötüydü. O yüzden video çekemedik. Bugün bu videom da bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma ab-, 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 abone olmayı unutmayın. Ee, bir de yorumlarınız ve mesajlarınız benim için çok önemli. Ben onları okuyorum. Ee, bir de şunu söyleyeyim. Ben bu meydan okuma gibi bir şey yapmak istiyorum. Hani bu siz bana bir şey söylüyorsunuz. Ben onu yap-, yaparken video çekiyorum. Öyle bir video düşüncem var. Hani öyle bir hmm, video işte. Seri. Onun için de bir şeyler yazarsanız sevinirim. Instagram'dan mesaj olarak veya yoruma da yazabilirsiniz. Bay bay.